Safer ayı girdi. Safer ayı ile tövbe ya Rabbi, estağfurullah lazim de, tövbede dur. Elinden geldiği kadar ikindi ile akşam arasında kendini bir hesaba çek, bir rabıtaya çek, bir köşede otur. Allah ile, peygamberiyle, yaptığın işlerle haşır neşir ol. Zikrinde dur. Sağda solda fazla koşturma. Mecburiyet asıl değilse hiç dışarıda gezme. Lanet yağıyor. Sonra o lanetin altında istemeden bulunursun. O seni de tutar. Gökyüzünden sağanak yağmur yağar gibi lanet yağıyor. Ee, yolda gezersen senin de üzerine geçecek o şeyler. Onun için Safer ayında bunları yapıyor. İbadetine dikkat et. E, zikrine dikkat et. Hayır hasenatına dikkat et. E, dilini, kalbini, gözünü, elini, ayağını yanlış yerlerden koru. Yanlış yerlerden uzak tut. Selamet bulursun. Bütün dünyanın üzerine lanet dayarsa sana tokanmaz o zaman. Bütün dünya yanıp kavrulsa sana tokanmaz. Deprem olsa seni de belki arada ölürsün ama seni temiz, tertemiz çıkarıp götürürler. Öyle dur. O yeter.